Atatürk Stadı'ndayız. Muhteşem bir ambiyans var. Neler söylemek istersiniz?
Evet, e, öncelikle böyle bir günün anlamı çok. Milli mücadelenin başlangıcı, Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı, bağımsızlığın sembolü ve Atatürk'ün Samsun'a ayak basmasıyla beraber başlayan bir mücadele sonunda Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu ve bugün de yüz ikinci yıl dönümü kutladığımız Büyük Atatürk'ün gençliğe armağan ettiği Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutluyoruz. Kutlu olsun tüm gençliğimize, Denizli'mize, bütün Türk milletine kutlu olsun. Tabii böyle bir günde söylenecek çok şeyler var ama heyecanımız çok fazla buna el vermiyor. Ee, ama ümit ederiz ki Atatürk'ün söylediği gibi bütün ümidimiz gençliktedir diyor. Bütün ümidimiz gençlikte. Gençlik de gümbür gümbür geliyor. Memleketini seven, bu ülke için canını feda edebilecek mertebede duygu ve düşünce donanımına sahip, sorgulayan, araştıran, gören, duyan, bilen bir gençlik var. O nedenle geleceğe umutla bakıyoruz. yüz ikinci yıl kutlu olsun. Başta ebediyete intikal etmiş Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, gazilerimiz, şehitlerimiz ve bu ülke için kanını çekinmeden akıtan bütün şehitlerimizi, gazilerimizi şükranla, minnetle anıyoruz. yüz ikinci yıl kutlu olsun. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.